Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evde Etkinlik TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nohut kürdan etkinliği yapacağız. Etkinliğimize başlayabiliriz. Öncelikle ihtiyacımız olan malzemeler suda ıslatılmış nohut ve kürdanlar olacak. İlk önce elimize bir nohut alıyoruz ve bir kürdanı buna batırıyoruz. Batıralım. Ben şu anda batırdım. Bununla geometrik şekiller yapıyoruz arkadaşlar. 3 boyutlu nohut kürdan etkinliği bu. Ben minik bir ev yapmak istiyorum. Bu ev için yapacaklarımı şimdi siz de göreceksiniz. Böyle öncelikle minik bir kare oluşturuyorum. Ve evimi yapmaya başlıyorum. Karemi yaptım şu anda. Ben evin bütününü yapıp geleyim arkadaşlar. Şimdi şura alttaki kareyi yaptım. Şimdi şuralara kürdanlar ekledim. Şimdi üstüne bir kare daha yapacağım arkadaşlar. Yine nohutlarımı kürdanlara batırıyorum. Hem kolay bir etkinlik hem de eğlenceli bir etkinlik. Yani zamanı etkili ve güzel geçirmeyi sağlıyor arkadaşlar. İstediğiniz şekli yapabilirsiniz. Hayal gücünüze bağlı. Kürdanlarımı geçiriyorum. Malzemeler de yine evinizde kolaylıkla bulabileceğiniz malzemelerden. Şimdi evimin çatısını yapacağım. Gördüğünüz gibi evin alttaki küpü bitti. Şimdi çatısını yapıyorum. Şöyle.
Ve çatının tam ortasında bir tane nohut yapıştırmayı, yani batırmayı unutmuyorum. Gördüğünüz gibi ben evimi yaptım arkadaşlar. Bence gayet güzel bir ev oldu. 3 boyutlu çok güzel bir ev oldu. Siz de bunun gibi çeşitli şekiller yapabilirsiniz. Bu tamamıyla hayal gücünüze bağlı. Bence gayet güzel oldu ev. Şimdi farklı şekiller yapacağım arkadaşlar. Ev şöyle bir kenarda dursun. Şimdi bir üçgen yapmayı deneyelim. Yine nohutumu alıyorum arkadaşlar. Kürdanıma batırıyorum. Ve yapmaya başlıyorum üçgenimi. Yine nohutumu batırıyorum. Yaptık. Şimdi de bir tane daha üçgen yapacağım arkadaşlar. Aslında nohut kürdan etkinliği geometrik şekilleri öğrenmek adına da gayet etkili bir proje. Şimdi bunları şöyle koyuyorum arkadaşlar ve size bunun püf noktasını vereyim. Yapacağınız 3 boyutlu şekilden 2 tane, yani mesela üçgen prizma mı yapacaksınız? Bundan 2 tane yapıyorsunuz ve nohutları sayıyorsunuz gördüğünüz gibi. 1, 2, 3. Kaç tane nohut var burada? 1, 2, 3 tane. O zaman 3 tane de kürdana ihtiyacımız var. Hemen kürdanları buralara saplıyoruz ve bununla da birleştiriyoruz. Kürdanım kırıldı. Nohut kürdan etkinliğinde bazen böyle sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Bu da bir gerçek.
Arkadaşlar ben üçgen prizmamı yaptım. Bazı sıkıntıları olmuş olsa da mesela şu anda bu şey oldu. Ama bunu daha iyi yapabilirsiniz. Bunlar bekleyince, yani nohutlar kuruyunca daha etkili bir şey sağlıyor. Ben şu an tam yapamadım ama yine de siz yaptığınızda daha güzel olacağına eminim. Ben böyle iki şekil yaptım arkadaşlar. Siz de bu nohut kürdan etkinliğini yaparak çeşitli geometrik şekiller, ev, yıldız, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Tamamıyla sizin hayal gücünüze bağlı bir şey. Bu tür içeriklerin daha çok kanalıma gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.